Arkadaşlar ben Kerem ve GTA Liberty City Stories'in 4. bölümüyle beraberiz. 4 mü lan? 4 değil lan herhalde. Kaçtı? Ha 5'miş. 5. bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar saat sabah 5 ve Ramazan'ın ilk günü. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Şimdiden Ramazan ayınız mübarek olsun arkadaşlar. Ama bu arabaya binmiyorduk, şöyle bir şey. Doğru. Bu arabayı işte saklıyorduk. Unuttum şimdi. Tuttuğunuz oruçlar Allah kabul eylesin arkadaşlar. Ramazan ayınız da mübarek olsun. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sen bir in aşağı. İn aşağı, uzatma. Ha, indin. Şimdi motora gidelim. Evet. Nerede lastik de patlamış ya. Üf. Gıcık lastik. Şarkıya bak lan. Ne oluyor anasını satayım. Şimdi anacığımızın görevine gidelim arkadaşlar. Anacığımızın görevi. Efendim anne, ne oldu? Telefonunu açtım anne ya. Senin haberin yok. Kaç gün önce açtım ben onu ya. Yapma gözünü seveyim ya. Bir de oturtuyorsun beni burada, bekletiyorsun ya. İşimiz gücümüz var anne, yapma gözünü seveyim ya. Neyse artık. Anne lafı, anne lafı arkadaşlar, dinleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Tamam, ben dinleyeceğimi dinledim anne, tamam yeter. Şimdi hana evi basmışlar. Evi basmışlar. Annemize suikast var arkadaşlar. Biz de bir suikasttan annemizi kurtarmak tabii bizim boynumuzun borcu. O yüzden son gücümüzle savaşmamız lazım. Bakın nereye ateş ediyorsun gerizekalı. Önünde sıkıyor adamlar, önünde. Yes. Bir araba daha geliyor. Lan siz kimsiniz anama hitman oluyorsunuz lan? Hayırdır oğlum, siz kimsiniz? Kimsiniz lan siz? Çok artistlik yapıyorlar. O kadar artistlik yapmaya başladılar ki bu kadarı bunaldım artık ya. Bu kadar olmaz ya. Şurada can olması lazım. Canı alalım.
Gelin lan gelin. Sıkıyorsa gelin oğlum. Hayırdır? Şekliniz kime lan? Şekliniz kime? Gel lan. Gel buraya gel. Hayırdır oğlum? Ha gel. Gel. Gel gel gel. Arkadaşlar bu arada bu seri nasıl gidiyor? Bununla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Güzel mi gidiyor? Nasıl gidiyor arkadaşlar? İyi gidiyorsa ne güzel ya. Bence güzel gidiyor yani. Arada sırada video atıyorum ama siz isterseniz tabii daha çok atarız. Mermi bitti. Anasını satayım, mermi bitti. Vur şuna kafadan. Heh, hele şükür be. Hele şükür rahatladım. Rahatladım be. Harbiden rahatladım. Şöyle bir ayağına bağlı. Çok güzel şarkı anasını satayım. Çok da güzel söylüyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Taken for a ride. Bu da bizim şeyin, kadının göreviydi.
Got me. One of Salvatore's dogs is bringing me right home.
Bize yavşayan bir kadın var burada, onun görevi.
Chopper. Maybe too thin, though. Yeah.
Yeah.
So, listen, I want a party, but the cupboard is bare. You got some sugar? Sure can, huh?
Bizim bakışa bak lan, o nasıl bakış öyle, o kafayı nasıl bir çevirmektir.
Come on, I got places I need to be.
Dünyada görülmemiş. Tarihte böyle bir şey görülmemiş. Gel bakayım Maria ha.
Let's move it. My dealer won't hang around forever.
Gidelim. Nereye gideceğiz? Maria. Maria. Marie. Marie. Bu kızı biz hiç sevmiyoruz ya. Bu bizim peşimizden koşuyor da ben sevilecek bir kız değil ya. Yaptığı hesapların üçü beşi yok ya. Neresi lan burası? Çin mahallesi mi burası? Çin mahallesi galiba arkadaşlar. Oh kop kop. Kop yavrum. Kop bakalım kop. I'm in the storm. Arkadaşlar sabah 5'te bana bu enerji nereden geliyor? Allah aşkına bir yoruma yazabilir mi? <laughs> Allah aşkına. Bana bu enerji nereden geliyor sabahın 5'inde? Takip edeceğiz arkadaşlar. Kız o arabanın içinde. Ama silah almadan nasıl takip edeceğim hiçbir fikrim yok. O yüzden acilen silahçıya gitmem lazım. Hani en kötü arabayla ezeriz ya. Anasını satayım. İşte bu hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı bu. Kalk. Kalk. İn şuna. Yetiş şunlara ya. Yetiş, anamızı ağladı takip edeceğiz diye. Yetiş.
Ya gel ya. Gel artık gel ya. Hayırdır artistlik mi yapıyorsun? Ne artistlik yapıyorsun? Kardeşim illa arabayla mı takip edeceğiz? Tam kurtaracağım ya. Sen de bir sus ya. Sevmi sevmi. Biz ne yapıyoruz burada? Armut mu topluyoruz? Gerizekalı. Biz ne yapıyoruz burada? Ananı satayım polis. Hadi artık hadi. Hah indiler. Ananı satayım. Ana yakalayacak. Anası satayım ödüm koptu.
Tony Cipriani, my hero!
Öldürdü ya. Ya öldürdü ya. Ya kusura bakmayın ya. Abi olmaz böyle bir şey ama ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Bu kadar olmaz ya. Çok kötü oldu bu. En iyisi motorla gitmemek. Çünkü motorla gittiğimiz zaman çarpıyor arkadan. Düşüyor. Olan bizim gerizekalıya oluyor. Adama hiçbir zarar veremiyoruz. O yüzden en iyisi motorla gitmemek. Hemen save mi yaparım ben sana takside. Maria kendi kendine uçurumun içine atıyor. Az önce denedik. Olmadı. Geberdik az önce. Niye tekrar aynı arabaya biniyorum? Bu GTA'nın saçmalığı işte o da. Tamam bakmayın arkaya tip tip. Biliyoruz zaten senaryoyu. Sana şimdi bu bir tuzağa kurarım bak araba ama diğer tarafa gitti. Keyfi yapma. Heh, gel bakayım gel. Gel şimdi inin arabadan da görün ebenizinkini. Heh, in bakayım. İnin lan. İnin. İn aşağı koçum in, görüyor musun? Selektör yapıyorum bak. Eninde sonunda ineceksiniz oğlum. Eninde sonunda. Hah. Hı, gel bakayım şimdi. Gel koçum şimdi gel. Gel bakayım. Hı. Hı, gel in. İn bakayım. Hı. İşte bu. İşte bu. Gel Maria'cığım.
Cipriani, my hero!
Hı, gel Maria'cığım, tamam. Şimdi rahatız işte, çok rahatız. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı beğenmeyi unutmayın videoyu. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sabah oluyor lan. Sabah oluyor, ben sizin için bakın bu videoya uğraşıyorum. Bugün de yükleyeceğim. Ne kadar kral adam ama değil mi ya falan böyle. Çok kötü oldu neyse. Berbat ötesi kötü oldu. Tamam, bir de bir dahakine kahve içeriz. Olur. Tamam. Tamam Maria'cığım. Arayacağım. Ya şu silahçıya bir gideyim önce ben. Bir silah alalım. Kendimizi bir temize çekelim hacı. Bu arada son videoyu neden az izlenmiş? Son video. Biraz daha destek yağdırırsanız arkadaşlar videolara çok iyi olur ya. Ben de çok sevinirim yani. Al al, ne alabiliyorsan al. Dükkanı al, dükkanı. Dükkan benim abi, dükkan benim. Görüyor musun beni? Şuradan da canı kaptık mı? Tamamdır hoca. Şuradan da. Canı kaptık mı tamamdır. Yine çıktı o şey şarkı, neyse. Adını koyamadığım şarkı çıktı bir türlü.
Dear Tony, I put myself up
Sokak yarışı varmış, bize not bırakmış.
If Salvatore finds out about this, we're both gonna be in big trouble. So you better come and save my ass. Then maybe it'll belong to you. Forever yours, Maria.
Ay bizim de hiç işimiz değil ya. Biz şoförüz biz. Lewis'in şoförüyüm ben ya. Ya neden aksi gıcık işlere uğraştırıyorsun beni ya? Heh. Evet, bu bölgenin en hızlı arabası bu. En hızlı arabası çıktı bu bölgenin. O da bu. Geldik. Ha, biz motor lazımmış. Alalım hemen şuradan motoru kapalım.
Aha aha. Şarkıya bak lan. Vallahi çok iyi şarkı ha. Abla niye teslim oluyorsun? Arkadaşlar şöyle bir taktik vereyim size. GTA'da şey yaparsanız motorda böyle hani şöyle bir hareket var ya hani motorda ayağa kalkmak. Onu böyle tek tek yaparsanız arkadaşlar GTA'da hızlanırsınız. Şu örnekte görüldüğü gibi. Her GTA serisinde böyledir. San Andreas'ından tut eski GTA'ların hepsinde bu böyledir. Bu durumu öğrenmeniz sizin için çok büyük yarar sağlar. Bunu da ben size öğretmiş olayım. Böylece. Ya bilmeyenlere öğretmiş olayım. Bilenler zaten biliyordur onları. Bir şey öğretmeye gerek yok yani. Evet, çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyorsun Tony. Yaktın ortalığı Tony. Yeah, yeah. Bu radyoya hastayım ya. Şu Radyo Del Mundo'ya hastayım arkadaşlar. Aha aha. Aman düşmeyelim, Allah korusun. Buraya kadar gelmişsin, bir de sonra düşecek değilsin yani.
You're on Radio Del Mundo, my friends, the home of world music. Whether you're driving a cab or listening at home, keep it locked up and unloaded while you travel about the town. Or maybe locked and loaded under the seat in case the bad man is in back of the cab.
Tamam. Bitti, temiz, rahatız. Kızlar da böyle peşimizde. <laughs>
What a fantastic record that was.
Çok iyiydi. Ha, ne oldu koçum, yenildin.
Mr. Tough Guy makes his...
Maria da buradaymış. Motorcu.
I'm my own girl. You're such a goddamn square. Come on, Wayne, let's party.
Evet, bu iş bu kadar. Tekrar gidelim Maria'nın görevine. Göreve doydurmuyor bizi kız ya.
I want to bang a statue.
Bu kız bir afet. Hocam.
Love a stranger, but not commercially.
Hacı babam.
Relax.
Close your eyes. Radio Del Mundo.
Aha. Aha. Ne oluyor burada? Sapığa bak. Yatakta bekliyor bizi sapık. Hallere bak, kalk ya. Kalk ya. Ulan ben utandım bu eve girmekten be 100 kere be. Sen hala yatıyorsun. Bu kadar olmaz ya. Bak arkadaşlar, şu arkada gördüğünüz Low Fist posteri var ya, GTA Vice City'deki grubun adı. Bilenleriniz vardır, şarkı grubunun adı.
You know? Girl needs a lift.
Olmaz. Arkadaşlar bu arada konuşurken Z harflerini S diye çıkarıyor olabilirim. Bu arada bunun bilgisini vermiş olayım size. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben ortodonti tedavisi görüyordum. Yani hala görüyorum, daha doğrusu tel taktırıyorum, takıyorum. Ancak 2-3 yıl öncesine kadar tel çıktı. Ancak bundan sonra da damaklık kullanıyorum. Şu an gece olduğu için damaklık var ağzımda. O yüzden de damaklık konuşmamı daha şey yapıyor arkadaşlar. Peltekleştiriyor mu desem, evet. Peltekleştiriyor. Yani Z harflerini, bu ne yapıyor bu gerizekalı siz lan oğlum bilsene. Özürlü hasta, psikopat, gerizekalı, spastik, bin şu arabaya. Her neyse konumuza dönelim. Yani ya işte siz anladınız meseleyi ya. Uzatmaya gerek yok ya. Bu kadar olmaz ki arkadaş. Biraz işine bakacaksın. Uzattım da uzattım ya. Sanki anlamadılar. Kıt sanki millet. Başımıza iş açtık ya. Arabadaki zarara bak ya bir de. Neyse. Neyse. Buradaki işimiz ne acaba? Ay tüm motorcu çetesi burada maşallah. O eleman bu da. Maria'nın yanındaki eleman.
Beating up motor running. That bitch had it coming. Yeah? Well, now so do you. Get
Kaçıyor.
I'm gonna kick your head in.
Vallahi beni öldürmeden siz, ben kaçacağım. Kusura bakmayın da. Atamazsın, uğraşma. Motordan beni atamayacaksınız. Bu kadar basit. Nereye gidiyorsun kardeşim? Hayalet motor musun? Nesin? Çık lan karşıma. Türküler eşliğinde adamı yakalamaya çalışıyoruz anasını satayım. Hadi hadi. Aa.
Arkadaşlar ya yakalayalım şunu artık ya. Düğüne gidiyoruz, düğüne. Kopmalık şarkılar eşliğinde ve işin bitti. Kardeşim güle güle. Böyle olmazdı genelde, Allah Allah. Tek yerdi bu oyunda ama. Motorun üstünde kaçan kişi. Şeye benzettim bu görevi. GTA San Andreas'ta hani bir OG Loc'la yaptığımız bir görev var ya, biliyor musunuz onu? Hani arkada OG Loc sıkıyor, biz sürüyoruz hani. Çok güzel görevdir o da. Bitti. Bu iş bu kadar. Yine Maria'cığımızın görevine gidelim şimdi. Bu da son olur herhalde, bilmiyorum. O zaman kapatın da videoyu. Şu Maria'nın görevleri de bir bitmedi ya. Ben bıktım bu kızın görevini yapmaktan ya. Bitsin artık. Salvatore'un görevi açılsın. Ne bileyim başka bir şey açılsın ya. Düştü kaldı baksana. Yerinde duramayan kızın görevlerini yapıyoruz ya.
Thinking now? Nothing much, you know, a couple of greens, a couple of heavy reds. Oh, and these grape pills I'm getting from Holland now, pure as hell. I feel great.
Ne istiyorsun şimdi? Mesele ne? Mesele, meseleye gel.
I need a zap.
Ya meseleye gel, meseleye ya.
A zap? You don't know what a zap is?
Zap ne?
Oh, Tony, you are so square. Need a zap, Tony. I felt like the
Televizyondan kanalı değiştirdim. Yanlışlıkla. Neyse hadi sus sen de be. Konuşa konuşa geberdin anasını satayım. Çok uzattın ha. Tamam, yürüyemiyorsan arabayla gideriz. Bu kadar basit. Bunun başka bir açıklaması yok. Bunun başka bir açıklamasını hiçbir yerde bulamazsın. Yani hiç nereye gidersen git. Bu işin açıklaması budur. Bu işin başka hiçbir açıklaması yoktur. Ve bu arabanın burada çıkması büyük bir nimettir, öyle diyeyim. Bu bölgede bu arabayı bulmak var ya. Ateş etme boşu boşuna. Ateş etme boşu boşuna. Yavaş yavaş gelip beni indirebileceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun. Hem de çok.
Neyse artık şu radyoyu değiştirelim, yeter artık ya. Şöyle bir şey açalım. Jazz mı derler, ne derler, ne bileyim ben ne derler.
I've got my world and I'm learning to feel just as good as a man can give. We're not the
Evet.
Why have you brought me here? My stuff isn't here. This is where Wayne used to hang out. I remember I got some stuff stashed in Hepburn Heights.
Ne Maria'ymış be. Başınızın belası çıktın be. Şu radyo açılmıyordu ya. Harbiden de açılmıyormuş. Neyse kapatalım, az kafa dinleyelim ya. Veya yok açalım ya, veya yok. Yok veya. Ya siz hayırdır ya, çekilin kenardan. Ammunition'a şöyle şey yapıp sizi aldatırım falan. Ne saçma bir şey bu.
The badge been taken. Wait, I remember.
Ulan oğlum dalga mı geçiyorsun bizimle ya? Apartmanıma dön diyor ya. Tamir et direkt bari. Polisler tanımıyor ya, belki motorcular da tanımaz. Tamir ettirince. Ne salak polisler anasını satayım. Arkadan gelirler, girersin tamirciye. Girersin tamirciye. Boyanı değiştirirsin. Adam arkadan görüyor. Ulan gerizekalı, zaten görüyorsun hangi arabanın girdiğini. Sen o dükkanında biliyorsun. Büyük ihtimal. Renk değiştiren dükkan olduğunu. O araba oradan çıkınca niye o arabayı tanımıyorsun? Ne kadar saçma gerizekalı bir sistem vardır bu eski GTA'lardaki polislerin. Bu yaşıma geldim anlamış değilim ben bu polisleri. Haklı değil miyim arkadaş? Haksızsam yoruma yazın ya. Haksızsam haksızım de ya. Ya tabii haklıyım. Ne olacak başka ya? Böyle bir şey olmaz yani.
That's right, Cliff.
Bizim için çok hava hoş yani. Çok tatın bizim için. <laughs> Evet geldik. Arkadaşlar Salvatore'un mekanında da, bu şatafatlı mekanında da ben bu videoyu bitiriyorum. Saatte 5'i 40 geçiyor. Hepinize hayırlı sabahlar. Bu videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Ve serinin devamı için lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi biliyorum beğeneceğinizi, size güveniyorum. Ve abone olup desteklerinizi arttırmayı unutmayın. Ve başka istediğiniz oyunlar ve videolar varsa yoruma yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mission Passed olsun. Ondan sonra hoşça kalın. Şimdiden hoşça kalın hatta da. Her zaman hoşça kalın daha doğrusu. Ve hoşça kalın. Haydi gittim ben. Hadi güle güle. Hadi.